Oh, çok şükür. <laughs> Birazcık ağırdı. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir haftalık öğle, akşam yemeğimi hazırlayacağım. Ben genelde yemeklerimi e, buzdolabıma koyuyorum. İhtiyacım olduğu süreç içerisinde oradan tüketmeye özen gösteriyorum. Çünkü akşam işten geldikten sonra yemek yapmak bana tam anlamıyla bir eziyet oluyor. Hal böyle olunca da günlük menümü genelde cumartesi veya pazar günleri çıkarmaya çok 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 özen gösteriyorum. Aa, bu arada kanalıma hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Bu çok ağırdı çünkü taşıyacağım diye gerçekten çok zorlandım. Şimdi ellerimi yıkayayım, üzerime daha rahat bir kıyafet giyeyim ve tabii ki mutfak önlüğümü takayım. Günün planlamasını yapalım hep beraber. Hazırsanız bir haftalık yemek vloguma hoş geldiniz. Şimdi üzerimi değiştirdim. Canım mutfak önlüğümü taktım ve günün menüsünü yapmam gerekiyor. Öncelikle bugün bir bal kabağı tatlısı yapacağım. Ancak fit olanından yapmayı düşünüyorum ve tabii ki bu sene ilk defa yiyeceğim hurma. Bunları tamamen ben meyve olarak tüketeceğim. O yüzden bunları direkt bir kenara koyuyorum. Burada ekmek var. Ekmeği de koydum. Burada kış üzümü var ki çok severim kendilerini. Onu da buraya ayırıyorum. Bir tane lahanam, havucum ve e, limonum var. Lahanayı ben tamamen antioksidan niyetiyle tüketmeyi planlıyorum. Onu da şimdi yani salata yapacağım bununla, yoğurtlu. Karnabaharımı ve e, roka, şey, brokolim var. Onları da göstereyim size. Ve tabii ki bulmuşken aldığım ve enginarım var. Bu enginarımı bugün pişireceğim. Ben zeytinyağlı yemekleri kaldıktan sonra tüketmeyi aşırı seviyorum. Balık var. Balığımı da suyun içerisine koyacağım. Airfryer'de pişirmeyi planlıyorum. Burada salata malzemelerim var. Şimdi bunu birazcık haşlayıp haşlayıp buzdolabına atmayı planlıyorum. Çünkü haşladıktan sonra bunu azıcık böyle cızbız yapıyorsunuz. Daha doğrusu fırında birazcık bekletiyorsunuz. Aşırı lezzetli oluyor. Onu da bugün çıkartmayı düşünüyorum. Bir tane mısırım var. Mısırımı haşlayacağım. Ay çok yoruldum. Bir tane de neydi bunun adı? Ispanak diye isim geldi. Hayır. Karnabahar da değil. Neydi bunun adı? Pazı. Ha, çok şükür. Pazıyla da e, iki çeşit yemek yapacağım. Bir tane fit börek yapacağım. Bir de tabii ki yumurtalı pazı yapacağım. Pazıyı haşlayacağım. Yumurtalarını sonra kıracağım. Epey bir yemek yapacağım gördüğünüz gibi. Çünkü dediğim gibi ben bunları bir gün içerisinde çıkartmak çok bana mantıklı geliyor. Peki ben bunları yaparken ne yapacağım? Netflix'ten bir tane film açacağım. O arkada çalarken ben de hızlı hızlı pişireceğim. Hazırsanız bu hızlı maratonuma hoş geldiniz diyerekten tekrardan. İlk önce ne yapalım? Karnabahar şey yapalım. E, balığı suya koyalım. Haydi başlayalım. Şimdi bir güncelleme yapalım istiyorum. Mısırı hemen ocağa attım. Böyle bu şekilde kabaklarımı doğradım. Üzerine esmer şeker, e, tarçın ve karanfil atacağım. Bunları da bu şekilde hızlıca fırına, mani fırını ocağa vereceğim. Normalde ben bunları bir gece e, şekerde, daha doğrusu esmer şekerde ve stevia tatlandırıcısında bekletiyordum. Ancak bugün öyle yapmayacağım çünkü geçen yaktım.
Bunu üzülerek itiraf ediyorum. Yaktım. Yaktığım için de ne yazık ki hiç lezzetli olmadı. Zaten yaktım, çöpe attım yani. <laughs> O yüzden bugün bu şekilde deneyimlemeyi düşünüyorum. Haydi o zaman başlayalım. İki tane sarı kanat aldım. Onları da hemencecik suya bırakacağım. Ben bu balığı birazcık, balıkları daha doğrusu bir tık suyun içerisine bırakıyorum. Bu şekilde iki tane. Diyeceksiniz ki bu sana yetecek mi? Emin olun artacak bile. Suyun içerisine koyuyorum. Zaten bu arada ben temizlettim bunu. O yüzden herhangi bir temizleme işlemi yaptırmayacağım ekstra. Suyun içerisinde biraz bekleteceğim. Şimdi iki iş daha yaptım. Bunu da göstereyim size. Ee, enginarımı gördüğünüz gibi suyu, e, limon suyuna birazcık böyle ovuşturdum. İçerisine birazcık limonla böyle, ne derler buna, fermente olması diyelim. Hadi böyle diyelim. Birazcık bunu böyle bekleteceğim. Ardından şimdi e, soğan doğramam gerekecek. E, elime soğanı bulaştırmadan önce şu sebzeleri doğramak istiyorum. Çok güzel bir iç harcı hazırlayacağım bunun için. İzlemede kalın. Bu arada bir taktik verecektim. Şimdi aklıma geldi. Bu kabak tatlısının üzerine yağlı kağıt koyarsanız ve yağlı kağıdı da azıcık keserseniz, yani minik minik şu şekilde e, delikler açarsanız ve bunu pişirirken de kapağını açık bırakırsanız, kapatırsanız çok lezzetli oluyor. Şöyle bakalım. Suyunu çekene kadar, ki içerisine çok azıcık su koydum ben. Suyunu çekene kadar pişmesine müsaade ederim. Brokolilerimi doğradım. Birazcık suya yatırdım. Onları görün bu şekilde. Bu e, ardından da karnabaharlarımı doğrayacağım. Ancak farklı bir kabın içerisine suya yatıracağım. Karnabaharlarımı da yıkadım. Şimdi karnabaharların bazı kısımları böyle hafif e, sararır gibi. Ben bu görüntüyü hiç sevmiyorum. Bu görüntüyü engellemek adı altına zaten bunları haşlayıp bu şekilde muhafaza edeceğim. Şimdi geriye ne kaldı? Doğrama işimiz ve pazı doğrayacağız. Haydi. Şöyle bir ortalığı toparladım. Şimdi ne doğrayacağız? Pazı doğrayacağız. Pazı doğrarken ben bütün bütün doğrayıp ardından suya koyuyorum. Minik bir kap değişikliği de yaptım. Bu şekilde. Devam edelim. Pazılarımı doğradım. İçerisine su, karbon, karbonat, sirke. <laughs> Unuttum ben ne koyacağımı. Birazcık toprakları çözülsün diye bekleyeceğim. Soğan doğrayacağım. Bunların birinci birisini enginar için, birini de mercimek çorbası için. Ay Allah'ım, her şeyi unutuyorum. O kadar yorgunum ki anlatamam size. Haydi bunu çok ince doğramam gerekiyor. Bunu orta kalınlıkta doğramam gerekiyor. Başlayalım.
Ee, bir mercimek çorbası yapıyorum. Bununla ilgili bir iki bir şey söylemem gerekiyor. Söylemeden geçmek istemedim. Ben öncelikle mercimek çorbası yaparken mercimekleri ilk önce kavuruyorum. Ardından soğanları, patatesleri ve havuçları ekliyorum. Bu şekilde birazcık daha kavuruyorum. Önce soğan kavurma işlemini yapmıyorum. Bu şekilde denerseniz çok lezzetli oluyor. Hadi devam edelim. Ben baharatları kavrulma işlemi yapılırken atıyorum ki bu şekilde hem e, sebzelerin kavrulurken o güzel tadı hem de baharatların tadı bir arada oluyor. Böyle çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde denerseniz emin olun siz de çok memnun kalırsınız. Mercimek çorbasının içerisine bu şekilde et suları da atıyorum. Bu ilik suyu çok da lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Enginarım için garnitür kavurdum. Ben bunları yazdan ayarlıyorum. Bu şekilde direkt buzluğa atıyorum. İhtiyacım olduğunda çok pratik oluyor. Direkt pıt pıt çıkarıyorum. Şimdi birazcık enginarımı yağda bir tık böyle bir kavuruyorum. Üzerine bunu ekleyeceğim. Hatta onu burada ekleyeyim. Bir müsaade edin bana. Enginarımı daha minik bir tencerenin içerisine aldım. Şimdi üzerine garnitür ekleyeceğim. Sosunu hazırlarken size ekstra göstermek istiyorum. Şimdi buraya yarım limondan daha fazlasını sıktım ve içerisine boşaltıyorum. Bir tık üstüne gelecek bu şekilde ve bunu orta ateşte pişirmeye götürüyorum. Haydi bakalım, çok şükür iki buçuk saatin ardından pişirilmesi gereken pişirildi. Haşlanması gereken haşlandı. Hazırsanız neler yaptığımı göstereyim size. Öncelikle Allah'ım hep unuttum bugün bunun adını, pazı. Pazılarımı haşladım, kavurmadım. Çünkü neden? Kavurduktan sonra e, iki yemek yapacağım için tam emin olamadığım için kavurmadım. Ardından karnabaharımı ve mısırımı, brokolimi, havucumu ve mısırımı bir güzel haşladım. Ama gördüğünüz gibi ayrı ayrı haşladım. Üç gözlü ocakta yaptım bunların hepsini. Ardından çok lezzetli kabak tatlımı pişirdim. Çorbamı pişirdim gördüğünüz gibi. Enginarımı da pişirdim. Enginarımı da göstereyim size bu şekilde. Ee, şimdi balık pişirdim, salata yaptım. Bu araya bir tane de bir tatlı daha sıkıştırmayı düşündüm. Canım aşırı bir şekilde irmik helvası istiyor. Minik bir de irmik helvası pişireceğim. Bu şekilde. Ve bunların hepsini muhafazalı kapların içerisinde ben özellikle saklıyorum ki herhangi bir sıkıntı olmasın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir haftalık yemeğimi gördünüz. E, bu arada bunda, burada öğle yemeği yok. Öğle yemeğini ben e, çalıştığım kurumda yiyorum veya yiyemiyorsam da e, et balık tarzı bir şey tüketmeye çalışıyorum. Ama elimden geldiği kadarıyla çorba veya balık tarzı tüketmeye çalışıyorum. Bir tüp mide ameliyatı olmuş biri olarak da aynı kiloları geri alamam. Tekrardan o zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın, takip etmeyi unutmayın. Bu arada balık pişirirken yanında mutlaka Yumuşatıcı ben e, pişiriyorum mu diyeyim, ısıtıyorum mu diyeyim. Öyle bir yöntem yapılıyorum. Bunu da annemden öğrendim. Kokuyu sıfıra indiriyor. Mutlaka deneyimleyin. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Bir türlü veda edemiyorum. <laughs> Hoşça kalın tekrardan.